Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selam. Bugünkü video konumuz telefonda ses var ama görüntü gelmiyor. Böyle bir şey başınıza geldiği zaman ne yapmanız gerekiyor? Nasıl bir yolu izlemeniz gerekir? Onu sizlerle paylaşacağım. Şarja takıyorum. Ses var ama görüntü yok. Takalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ses geliyor. Ama görüntü yok. Power tuşuna basılı tutuyorum. Açılmıyor. Telefonun ekranında da bir sıkıntı yok. Telefon da yere düşmedi. Evet, neden oldu? Yere de düşmedi. Suya da düşmedi. Arkadaşlar nedeni sizlere söyleyeyim. Telefonda çok fazla oyun oynadığınız zaman ya da diyelim çok kişi aradınız ya da onlar sizleri aradılar. O anda telefonunuz çökebiliyor. Telefonunuzda eski model olabilir, yazılımı eski olabilir, kaldırmıyor olabilir. Böyle bir şey olabiliyor. Ekranda bir sıkıntı yok. Şarja takıyorsun, ses geliyor. Hemen bakalım. Şöyle ekran görüntüsünü alıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama böyle bir sıkıntı var ne yazık ki. Evet, bu sıkıntıyı nasıl gidereceğiz? Ekranında kırılma riski var. Ekranı söktüğümüz zaman kırılma riski var. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen paylaşıyorum arkadaşlar. Şarjdan çıkarıyoruz. Power tuşa basıyoruz ama açılmıyor. Home tuşu, Power tuşu ve ses kısma tuşuna basın. Böyle basılı tutuyoruz. Bir müddet bekletin. Ve şu anda yazılım moduna girdi. Tekrar Home tuşu, Power tuşu ve ses artı tuşuna basıyoruz. Şu anki Download mod bilgisayara bağlanmak için yazılım moduna girdi şu an. Evet, tekrar Power tuşu, Home tuşu ve ses artı tuşuna basıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi açılmıyor arkadaşlar. Tekrar Power tuşuna basılı tutuyorum. Evet, gene açılmadı veya da kapanmadı. Power tuşu, Home tuşu, ses kısma ve artı tuşunun ortasına basıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda telefonumuz açıldı. Telefon ekranında sıkıntı yok Allah'a şükür. Telefon ekranları da çok pahalı, sizlerin de bildiğiniz gibi. Aslında böyle bir sorun olduğu zaman paldır küldür telefoncuya gitmeyin. Araştırın. Araştırdıktan sonra mutlaka karşınızda biri bulacaksınız. Yani sizlerle ilgilenen bir kanal bulursunuz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda telefonumuz açıldı. Bir de açıldıktan sonra bir bakalım. Ekran basıyor mu basmıyor mu? Ona da bakalım. Evet, böyle bir sorunlarınız olursa KAZĞANLAR İLETİŞİM yazarak böyle şeyler paylaşıyoruz arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi. Çünkü KAZĞANLAR İLETİŞİM sizlerin kanalı olduğu için istediğiniz zaman bilgi alabilirsiniz. Her türlü bilgi verebiliriz evelallah. Bakalım bir ekran testi yapalım. Bakalım. Yıldız, kare, 0, yıldız, kare tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bir karşımıza test menüsü geliyor. Şu renk seçeneklerine bakıyoruz. Piksellerde herhangi bir sıkıntı olup olmadığına bakıyoruz. Evet, bu arada bir arama geldi. Şöyle mega cama bakıyoruz. Sensöre bakıyoruz. Bir sıkıntı olup olmadığını. Şöyle sensörün çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. En önemli olan touch dediğimiz bölüm. Dokunmatik ya da ekran testi. Bu hepsi yeşil olduğu zaman ekranda herhangi bir sıkıntı olmadığını gösterir arkadaşlar. Bir de Sub dediğimiz fonksiyon tuşların ayarlarında veya da herhangi bir sıkıntı olup olmadığını gösteriyor. Evet, bu da uyku moduna girdiğine dair ekranı karartıyor. Evet, şu anda telefonumuzda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.